Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün size ülke katsayıları nasıl hesaplanıyor, UEFA bu işi nasıl yapıyor bunu anlatacağız. Bizim açımızdan oldukça kritik. Türkiye'nin durumundan da bahsedeceğiz. Başakşehir bu sezon kaç puan topladı? Bunu hesaplayacağız beraber. Ama önce bu katsayının nasıl hesaplandığına dair geniş bir bilgi vereceğiz size. Hadi başlayalım. UEFA katsayıları U E F A'ya üye olan ülke federasyonlarını, milli takımları ve Avrupa kupalarına katılan takımları sıralamak için U E F A'nın kullandığı bir puanlama yöntemi aslında. U E F A'da üç çeşit katsayı hesabı yapılıyor. Bunların kısaca tanımından bahsedeceğiz. Ardından ülke puanı veya ülke katsayısı da deniliyor buna. Bunun nasıl hesaplandığına bakacağız. Milli takım katsayıları. Milli futbol takımlarının Avrupa Futbol Şampiyonası'nda hangi gruba nasıl katılacağını belirlemek için kullanılan bir katsayı bu. Milli takım katsayıları sonucunda bildiğiniz gibi torbalar oluşuyor ve en çok katsayıya sahip milli takım birinci torbada, en az katsayıya sahip olan ülke son torbada yer alabiliyor. İkinci katsayı hesabı takım katsayısı. Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi'ne, UEFA Avrupa Ligi'ne, hatta ve hatta hayatımıza UEFA Konferans Ligi de dahil oldu. Bu turnuva içerisinde kimlerin seri başı, kimlerin seri başı olmadığını belirlemek için takım katsayıları kullanılıyor. Ve son olarak da belki de en önemlisi olan ülke katsayıları. Bir üye ülke federasyonundan UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'ne katılacak takımların sayısı ve başlayacağı turların belirlenmesi için işte ülke katsayısı kritik nokta. Şimdi bizim için önemli olan, aslında birçok takım için önemli olan ülke puanı veya ülke katsayısı, hangisini seviyorsanız artık bunun nasıl hesaplandığını anlatacağız size. Şimdi bir ülkeden o sene UEFA Avrupa Ligi'ne veya Şampiyonlar Ligi'ne veya UEFA Avrupa Konferans Ligi'ne katılan takım sayısı çok önemli. Onların topladığı puanlar hesaplanıyor. O sezon ülkenin ülke puanı hesaplanmış oluyor. Diyelim bir takım var, Fenerbahçe olsun bu. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele etti. Elde ettiği puan o sezon Türkiye'den Avrupa kupalarına kaç takım katıldıysa ona bölünüyor. Diyelim toplamda otuz bir puan topladı. beş tane Avrupa temsilcisi var o sezon Türkiye'de. otuz biri beşe böldüğünüzde çıkan sonuç Fenerbahçe'nin ülke puanına o sezon yaptığı katkıyı gösteriyor. Kafanız karışmış olabilir. Yavaş yavaş gideceğiz. Devam edelim. Peki bu puanlar nasıl hesaplanıyor? Galibiyete ne kadar veriyorlar? Beraberliğe ne kadar veriyorlar? Finalde şampiyon olurlarsa ne kadar puan kazanılıyor? Anlatalım. Şimdi turnuva öncesi elemeler olabiliyor biliyorsunuz. İkinci ön eleme, üçüncü ön eleme, playoff.
Bu turlarda elde edilen her galibiyete UEFA bir puan veriyor. Beraberliğe ise sıfır nokta beş puan, yarım puan da diyebiliriz buna. sıfır nokta beş puan veriyor. Şimdi eğer bir takım Şampiyonlar Ligi'nde veya UEFA Avrupa Ligi'nde, hatta UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde gruplara kaldığını düşünelim. Gruplarda elde ettiği her galibiyete iki puan veriyor UEFA. Her beraberliğe bir puan veriyor. Tabii bir de bonuslar var. Bonuslar grup maçlarından sonra devreye giriyor. Eğer bir takım grubunda birinci veya ikinci olup üst tura yükseldiğinde bonus kazanabilme şansına sahip. Şimdi evvela gruplara kaldığı için her takıma dört puan veriliyor. Bu UEFA Şampiyonlar Ligi için. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde eğer gruptan çıkarsa bir takım beş puan kazanıyor. UEFA Avrupa Ligi'nde, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turundan çeyrek finale çıkan her takım birer puan kazanıyor. Aynı şekilde eğer o takım yarı finale yükselirse iki büyük turnuvada da yine bir puanın sahibi oluyor. Finale çıkan takımlarsa yine Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi'nde artı bir puanın daha sahibi oluyor. Bu şekilde ülke katsayısı ya da ülke puanı hesaplanmış oluyor. Bu puanlar ülkeden o yıl Avrupa Kupalarına katılan takım sayısına bölünüyor ve o sezonun ülke katsayısı belli olmuş oluyor. Yani yukarıdan anlayacağınız üzere bir takımımız Şampiyonlar Ligi'nde veya UEFA Avrupa Ligi'nde veya yeni başlayacak UEFA Konferans Ligi'nde ne kadar tur atlarsa ülke puanına o kadar çok katkı vermiş oluyor. Tabi gruplarda elde ettiği puan da çok önemli. Hadi gelin biraz daha somutlaştıralım. Başakşehir'in bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde elde ettiği ülke puanını beraber hesaplayalım. Şimdi evvela Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde direkt mücadele eden bir takımdı ve dört puanın sahibi oldu. Grupta altı maçta bir galibiyet, beş mağlubiyet aldı. Her galibiyete iki puan verildiğini hesaplamıştık. dört puan gruplara kaldığı için vardı. iki puan galibiyet aldığı için eklenmişti. Dolayısıyla toplamda altı puan topladı Başakşehir. Peki bu sezon ülkemizi Avrupa'da hangi takımlar temsil etti? Galatasaray, Beşiktaş, Sivasspor, Alanyaspor, Başakşehir. Yani beş tane. Başakşehir'in elde ettiği altı puan işte bu temsilci sayısına bölünüyor. Yani beşe ve çıkan sonuç bir nokta iki oluyor. İşte Başakşehir'in ülke puanına bu sezonki katkısı bir nokta iki. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Artık ülke katsayısının nasıl hesaplandığını üç aşağı beş yukarı öğrendiniz. Türkiye'nin durumunu anlatalım size. Türkiye ülke puanı sıralamasında U E F A'da onuncu olduğu sürece çok da bir sıkıntı yok. Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan İlk takım, şampiyon olan takım gidebiliyor. Hatta ikinci olan takım da elemeler sonrasında gruplara kalma şansına sahip. Fakat son yıllarda bildiğiniz üzere kulüplerimizin Avrupa'daki başarısızlığı malum. En son Beşiktaş'ın iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya yükselme başarısı var. Ama son beş yılın katsayıları hesaplandığı için önümüzdeki yıldan itibaren Beşiktaş'ın elde ettiği puanlar kullanılamayacak, ortalamaya dahil edilemeyecek hale gelecek ve bu da ülke puanını olumsuz etkileyecek. Şimdi biz iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda ülkeler sıralamasında on birinci sırada yer aldık. Bu nedenle geçtiğimiz sezonun şampiyonu Başakşehir şampiyon olduktan sonra adını gruplara doğrudan yazdırdı. Ama on birinci olmamızın ekmeğini yedik. Neden? Çünkü o sezon şampiyon olan, geçen sezon biliyorsunuz Bayern Münih Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuştu. Kendi liginde de, yani Bundesliga'da da Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı kazandığı için UEFA on birinci sıradaki ülkenin şampiyonunu gönderdi. Şimdi bu sene şampiyon olan takım Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edebilecek mi? Edebilecek. Şöyle, bu sezonun şampiyonu kendi ülkesinde de Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı elde ederse, bu sezon kim şampiyon olmuşsa iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne gruplardan başlayacak. Ama şöyle bir durum var. Diyelim ki bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Liverpool oldu. Neden Liverpool örneği veriyorum? Çünkü Liverpool ligde kötü gidiyor. Şampiyonlar Ligi'ni kazanırlarsa, Şampiyonlar Ligi'ne Premier Lig'den katılım hakkı elde edemezlerse işte o zaman bizim için çok kötü bir durum var. Çünkü o zaman bu sezonun şampiyonu bile Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme oynayarak katılacak. Grafikte de gördüğünüz üzere Türkiye Ekim iki bin yirmi itibarıyla Ukrayna ve İskoçya'ya geçilmiş ve sıralamada on üçe gerilemiş durumda. Eğer iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu on ikinci veya daha geride bir sırada tamamlarsak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkımız maalesef olmayacak. Uzun lafın kısası, renk, takım ayırt etmeden, fanatikliğe gerek olmadan Avrupa'da ülkemizi temsil eden her takımı desteklemeliyiz. Çünkü puanlar ortada, gördünüz, anlattım. Her sene Şampiyonlar Ligi'ne şampiyon takımımız gidiyordu. Ama şimdi UEFA Konferans Ligi de ortaya çıktı. Çok kötü bir vaziyetteyiz. Bırakın bu fanatikliği, Avrupa'da kim ülkemizi destekliyorsa biz de onu destekleyelim. Yerelde ne yapıyorsanız yapın. Herkes birbirini yesin ama ülke puanı çok çok kıymetli. Ya bu ülkenin takımları Avrupa'da elde ettiği başarılarla yıllarca hava attı. Atmaya da hakkı var tabii ki. E, nasıl oldu bu durum?
İşte kenetlenerek. Şimdi niye başarısızlıklarla mutsuz oluyoruz, değil mi? Bizim evvela birlik olmayı öğrenmemiz lazım. Birlik olursak başarı da gelir. Türk milli takımını düşünelim. Avrupa Şampiyonası'nda mücadele ediyoruz. Dünya Kupası'na gitmeye çok yakınız. O yüzden Avrupa'da ülkemizi temsil eden kulüpleri de destekleyelim. Bugün sizlere U E F A'nın ülke puanlarını nasıl hesapladığını anlattık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.